Baran, biraz sakinleşip oturur musun lütfen? Bak böyle yaparak hem beni üzüyorsun hem de kendini üzüyorsun.
Tam her şey düzelmeye başlıyor derken Tarık yine yaptı yapacağını.
Haklısın. Çok haklısın. Ama bunlar çok zavallıca çabalar değil mi sence de?
Zavallıca değil. Vicdansızca. Küçücük çocuğa oynuyor resmen. Oğlumu bana karşı kışkırtıyor.
Biraz daha sabır. Ya biz oğlumuza kavuşacağız. Buna kimse engel olamaz. Biz buna asla izin vermeyiz. Sizin de aranız düzelecek. İnan bana düzelecek Baran.
Tarık bu evde olduğu sürece buna engel olmak için elinden geleni yapacak. Beni asıl delirten ne biliyor musun? Küçücük çocuktan çok kendini düşünüyor olması. Hatta onu kullanması. Oğlumuza dua etsin. Miran'ın hatırı olmasa onu 2 dakika tutmam burada.
Baran, psikoloğun söylediklerini unutma ne olur. Miran'a ulaşmak için Tarık'a biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Ne yapıyorsak oğlumuz için. Her şey Miran için.
Ben bir Cesur'a bakacağım, ilaç saati geldi. Ahmet amca.
Hayırlı geceler Baran Bey oğlum.
Hayırlı geceler.
Hayırdır? Bu saatte niye dışarıdasın?
Miran bahçede hasta bir kedi bulmuş da ilacını verdim.
<laughs> Miranda senin gibi merhametli bir çocuk demek ki. Ne mutlu sana, ne mutlu Miran'a. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin buyurmuş. İnsana, hayvana, tabiata merhamet etmek büyük fazilettir. Mükafatı da Allah'ın rahmetidir. Çünkü Allah merhamet etmeyenlere rahmette bulunmaz. Merhamet görenin de gösterenin de kalbini ısıtır. Hele bir de sabırla birleşti mi o mükafat daha da büyük olur.
Doğru dedin Ahmet amca. Ama sabretmek bazen hiç kolay olmuyor.
Doğrudur. İnsan nefsi sabırsızdır. Gayesi neyse kısa yoldan ulaşmaya meyillidir.
Hele de gayen en sevdiğin tarafından kabul edilmekse, onun kalbinde yer edinmekse.
Kolay değil elbet. Lakin sabretmek büyük bir hazinedir Baran Bey oğlum. Meyvesi de baldan tatlıdır. Karanlıklar sabırla aydınlanır. Kalpler sabırla kazanılır. O yüzden sabretmeye gayret göstermek gerekir. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir.
Keşke o konuşmayı yap. Berfin, ben seni kırdıysam özür dilerim. Seni kırdıysam özür dilerim.
Yazıyor.
Ben sadece... Akif, ben asıl öyle kaç...
Yok, yazamıyorum. Ne yazabilirim ki zaten?
Vazgeçti.